Bilgili sevgili maceracı, eğlenceli. Hoppili hoppili hoppili. Hoppili.
Merhaba arkadaşlar, ben Hoppili. Bugün sizlerle birlikte harika bir deney yapacağız. Bu yanımda gördüğünüz kocaman camdan oluşan akvaryumun içine bir sürü şişe su koyacağız ve parka gideceğiz. Parktan bulduğumuz nesneleri içine atacağız. Bakacağız, batacak mı yoksa çıkacak mı? Şimdi akvaryumumuza su koymakla başlayalım. Şimdi hadi gelin birlikte parka gidelim ve bulduğumuz nesneleri içine atalım. Haydi benimle gelin arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir parka geldik. Şimdi gelin sizinle birlikte küçük küçük büyük büyük nesneler bulalım ve bakalım batacak mı yoksa çıkacak mı? Gelin benimle. Şuna bakın. Kocaman bir kap. Bulduğumuz nesneleri tam içine atmamız gereken bir kap. Gördüğünüz gibi alt kısmı tam bir dikdörtgene benziyor. Hadi gelin parkı tanıyalım ve bulduğumuz nesneleri bu bulduğumuz kabın içine atalım. Onlar da ne öyle? Arkadaşlar, bir itfaiye arabası buldum. Ne yapıyoruz? Hemen kabımızın içine atıyoruz. Saat daha bitmedi, bitmedi. Şuna bakın, bir tren buldum. Onu da içine atıyoruz. Ve bir ambulans. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Ambulansa bir bakın. Tıpkı bir kamyona benziyor. Nani nani. <laughs> Onu da içine attım. Sürpriz. Ben kayıyorum arkadaşlar. Eminim çoğunuz benimle birlikte şu an kaymak istiyor. Üç, iki, bir. Bunlar da ne böyle? Şu hoş sürprize bir bakın. Bir mavi ve bir sarı tekerlek. Arkadaşlar hem kaydık hem de güzel güzel nesneler bulduk. Hadi nesne bulma maceramıza devam edelim. Gelin benimle. Sizce burada ne bulacağız? Bence üç tane kırmızı top bulacağız. Arkadaşlar bakın, üç tane kırmızı top buldum. Birinci kırmızı top, ikinci kırmızı top ve üçüncü kırmızı top. Hemen bunları da kabımıza koyuyoruz ve etrafımıza bir bakalım. Acaba bulabileceğimiz başka bir şey var mı? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Yokmuş. O zaman ne yapıyoruz? Hemen şu tarafa git.
Arkadaşlar bir şey daha buldum. Şuna bakın. Şuna bakın, bir cips buldum. Cips sağlığa zararlı ama bakalım batacak mı yoksa çıkacak mı? Onun için bu cipsi de kabımıza koyuyoruz. Uuu, şuraya bakın. Sarı renkte ve kırmızı çizgileri olan kocaman bir yere geldim. Sesim de yankılanıyor, duyuyor musunuz? <laughs> Süper o zaman. Arkadaşlar bugünkü nesne bulma maceramız harika gidiyor doğrusu. Şuna bakın. Mor renkte bir oyun hamuru. Hemen bunu da koyalım. Bence oyun hamuru batacak. Sizce? Hadi bakalım görelim o zaman. Ve devamında kırmızı bir tekerlek buluyorum. Daha öncesinde mavi ve sarı olanını bulmuştum. Şimdi ise kırmızı renkte olanı buldum. Şuna bakın. Bizi burada minik bir dostumuz karşılıyor arkadaşlar. Yeşil, tatlı bir kaplumbağa. Evet, doğru bildiniz, kaplumbağa. Çok tatlı duruyor, bakın. Gerçekten harika. Şuraya bakın. İki tane beyaz renkte deniz kabuğu buldum. Arkadaşlar biliyor musunuz, deniz kabuğumuzu kulağımıza koyunca bir deniz sesi duyuyormuşuz. Hadi birlikte duymaya çalışalım. Gerçekten doğru. Bir deniz sesi duyuyorum, böyle dalga sesi. Fışş diye arkadaşlar. Eğer sizin de deniz kabuğunuz varsa siz de kulağınıza koyun ve siz de deniz kabuğunun sesini dinleyin. O da ne? Son kontrollerimi yaparken iki nes, hatta üç nesne birden buldum. Şu dinozora bir bakın. Hav, hav. Hemen şimdi dinozorumuzu da hop kabımın içine attım. Ve şimdi diğer iki nesnemi size göstereceğim. Şunlara bakın. Bir sarı, bir de kırmızı iki tane araba. Böyle vın diye gidiyorlar arkadaşlar, biliyor musunuz? Bence bugünkü park maceramız bitti. Şimdi nesnelerimizi acaba batacak mı yoksa çıkacak mı diye kontrol etmeye gidelim. Hadi benimle gelin. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parktan aldığımız malzemeleri getirdik ve akvaryumumuzun yanına geldik. Şimdi bu malzemeleri akvaryumumuzun içine atacağız ve bakacağız. Acaba batacak mı yoksa çıkacak mı? Hadi gelin birlikte bunun sonucunu öğrenelim. Şimdi ben önce üç tane kırmızı topumdan başlamak istiyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir, hop. Arkadaşlar gördünüz mü? Batmadı. Şimdi batacak bir şeyler bulalım. Hmm. Bulduğumuz küçük ambulans. Sizce bu batacak mı?
Bence batacak. Hadi gelin öğrenelim. Atıyorum. Üç, iki, bir. Arkadaşlar gördünüz mü? Ambulansımız battı. Ambulans, orada mutlu musun? Tıpkı bir balık gibi yüzüyor, gördünüz mü? Batırmayı başardık. Şimdi acaba diğer nesnelerimiz batacak mı yoksa çıkacak mı? Haydi bakalım. Bir kırmızı tekerlek, mavi tekerlek ve sarı tekerlek. Şimdi bu tekerleklerimiz batacak mı çıkacak mı hemen öğrenelim. Önce kırmızı tekerleğimi atıyorum. Atıyorum, atıyorum, attım. Arkadaşlar tekerleğimiz batmadı.
Wow!
Acaba bunlar batacak mı? Maviyi de attım. Mavi de batmadı. Ve sarı. Arkadaşlar tekerleklerimizin hiçbirisi batmadı. Şimdi batacak bir şeyler daha bulmalıyız. Kırmızı arabamız ve sarı arabamız. Bunları atıyorum. Hazır mısınız? Üç, iki, bir. Arkadaşlar, kırmızı arabamız battı gibi ama batmadı gibi de. Şu anki son durumu batmadı. Bu da batmadı. Acaba sarı arabamız batacak mı? Üç, iki, bir. Arkadaşlar gördünüz mü? Renkler birbirini değiştirdi. Sarı olan battı, kırmızı olan çıktı. Gerçekten bu deneyde çok eğleniyorum. Siz de benimle eğleniyor musunuz? O zaman devam edelim. Gördüğünüz gibi mor olan oyun hamurumuz. Şimdi bunu atıyorum. Hazır mıyız? Attım. Arkadaşlar oyun hamuru böyle yan döndü ve batmadı. Gerçekten bulduğumuz nesnelerin çoğu batmıyor. Şimdi itfaiye arabamızı deneyeceğim. Hazır mıyız? Üç, iki, bir. Arkadaşlar ambulansımız ve itfaiye arabamızın ikisi de battı. Gerçekten inanılmaz. İkisi de battı. Şimdi acaba bulduğumuz dinozor battı mı? Gerçekten bugün harika nesneler bulmadık mı sizce de? Bence çok güzel şeyler bulduk. Hadi şimdi dinozorumuzu atıyorum. Hoppa!
Kocaman ayaklar, uzun kuyruk, T-Rex geldi bir çığlık. Hoppili dinozorları çok sever, geçmiş çağları keşfeder.
Dinozorumuz da batmadı. Hao dedi ve diretti. Batmadı. Şimdi kaplumbağamı atıyorum. Hop. Kaplumbağamız tıpkı bir su kaplumbağası gibi böyle böyle yüzerek batmadı arkadaşlar. Ve son nesnelerimiz. Deniz kabuklarımız, siyah trenimiz ve cipsimiz. Deniz kabuklarımızı atıyorum. Bence batacak çünkü denizin de içinde yaşıyor deniz kabukları. Hop. Size söylemiştim. Gördüğünüz gibi iki tane deniz kabuğumuz da battı. Şimdi siyah olan trenimi atıyorum. Hop. Arkadaşlar o da battı. Deniz kabuklarına arkadaş olarak gittiler. Ve şimdi cipsimizi açtım. Cipsimizi döküyorum. Hazır mısınız? Üç, iki, bir. Hoppa! Arkadaşlar cipslerimizin hiçbirisi batmıyor. Acaba kabı batacak mı? Onu da deneyelim. Üç, iki, bir. Arkadaşlar kabı da batmıyor. Suyumuzun yüzeyinin çoğu dop dolu. Çünkü bulduğumuz nesnelerin çoğu batmadı. Bugün sizlerle birlikte harika şeyler öğrendik. Parka gittik, parkımızı tanıdık ve parkımızın içinde şu an içinde yüzen bir sürü nesne bulduk. Geldik, bunların içine attık. Bunların çoğu batmadı ama birkaç tanesi de battı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.